Yumurta haşlanır mı o şekil?
Yumurtaya mı soruyorsun, bağ mı? Oğlum, abin seni engebeli kırsallarda, vahşi arazilerde aç komadı. Medeniyetin içinde mi aç koyacak? Yapma Allah sen rahat.
Abi ne yapıyorsun ya? Öldürecek misin bizi? Kettle'da yumurta mı haşlanır ya?
Dur, dur, inşallah, inşallah bir şey olmamıştır. Yumurtalar patlamış.
Abi, pastırma kokuyor.
He. Çok özür dilerim ama, çok özür dilerim ama hep o yetenek abidesi damat yüzünden düş başlığını kırdı. Kobra yakalamış gibi çekti zar, yöntemsiz.
Yok ya, biz değil. Gerçek pastırma kokuyor. Benim burnum hassastır.
Nerede? Dur, dur hele gel. Elimiz boş gitmeyecek oğlum. Gidip bulalım onu, yakalayalım. Bununla kaçamaz.
Ya Coşkun dayı, babam gibi konuşacaksın diyorum. Zaten babam yaşında adamsın. Hadi kolaydır senin için.
Ya arkadaş babam gibi konuşacaksın deyip dursun ya. Ben babam gibi nasıl konuşacağım ya Rabbim ya. Be, be de be yap verem bir kurtulayım. Hadi.
Çevirin numarayı. İstanbul Türkçesiyle konuş ha. Tamam.
Hı. Alo, kimsin?
Ee, e, merhaba. Ben Ercan'ın babası Tarık. Ee, nasılsın kızım Meryem? Ee, ne yaptırın yani? Ne yapıyorsun?
İyiyim Tarık amca. Ya üzüldüm. Başın sağ olsun. Sizin bu petçil hayvanınız vefat etmiş de.
Sağ ol kızım. Ee, Allah geride kalan hayvanlara uzun ömürler versin.
Amin, amin.
Bu yandan abi.
Ekmeği açtım kardeşim. Bununla bastırmayı yakalayacağım. Kaçamaz.
Hii, yazıklar olsun. Hakikaten yazıklar olsun.
Siz başlattınız ama.
Abi size de verecektik ama bize kadar vardı.
Hani her şeye yeniden ortaktık ha? Bastırmalı ekmek yapıp gizlice yemek ne demek?
Şu an kardeşliğe çok büyük zarar verdiniz. Her şey yeniden ortak dediniz ama... Neyse, daha fazla konuşmayacağım.
Daha fazla yiyecek bulalım kardeşim. Gel bir tane budalıp köze gömelim. Bunlara da bir çintik vermeyelim. Gel oğlum gel. Dur sen. Gel. Gel gel.
Biz daha kralını yaparız sonra.